Değerli basın mensupları, sarayın ülkede milletin iradesini, tüm kurumları ve kuruluşları vesayet altına alma çabaları bütün hızıyla sürüyor. Tek adam vesayet rejimi milleti gerçek ötesi söylemlerle kutuplaştırmak, kurumları bölmek, parçalamak için müthiş bir algı operasyonu yürütüyor. Saray milletimizi salgında yapayalnız bıraktı. Şimdi yıkıcı bir işsizlik buhranının pençesine düşürdüğü insanlarımıza ya pembe masallar anlatıyor ya da onlara sesini çıkaranlara haddini bildirmeye, seslerini kesmeye kalkıyor. Gün geçmiyor ki yeni bir kriz veya krizlerle karşılaşmayalım. Ülke olarak oradan oraya savrulmayalım. Ülkemizi on sekiz yıldır yönetenlerin artık maskesi düştü. Maskenin altından ucube bir tek adam vesayet rejimi çıktı. Şimdi bu ucube rejim milletimizin boğazına kirli tırnaklarını geçiriyor. Nefesini ve sesini kesmeye çalışıyor. Sadece özgürlüklerimize değil, aşımıza, işimize de musallat olmuş vaziyette. Ucube saray rejiminin yaptıklarına ve yapmak istediklerine bir bakın. Daha gelir gelmez yasamayı, adalet sisteminin savcı ve yargıçlar ayağını, bağımsız kurumları hızla vesayet altına aldı. Son bir hafta içinde de adaletin üçüncü sacağı savunmayı, yani baroları bölüp parçalamaya çalışıyor. Milletimizin savunma hakkı da sarayın vesayeti altına alınacak. Sosyal medyaya yasak ve sınırlamalar getiriliyor. Sosyal medyada sarayın vesayeti altına alınmaya çalışılıyor. Şehir Üniversitesi siyasi kan davası güdülerek kapatılıyor. Bilim yuvaları sarayın vesayeti altına alınmaya çalışılıyor. Saray hükümetinin hoşlanmadığı Tele bir ve Halk T V gibi özgür basın, özgür televizyon kanalları beş gün süreyle karartma uygulanıyor. Son kalan özgür televizyonlarda sarayın vesayeti altına alınmaya çalışılıyor. İşçinin, emekçinin alın teri olan kıdem tazminatına musallat olunuyor. Yetmiyor, esnek çalışma denerek işçilerimizin yasal güvenceleri elinden alınmak isteniyor. Emekçilerimiz de sarayın vesayeti altına alınmak isteniyor. Türkiye giderek özgür ve demokratik dünyadan kopartılıyor. Ülkemizin etrafına bir demir perde çekilmek isteniyor. Değerli basın mensupları, saray hükümetinin had bildirme gerekçesiyle düğmesine bastığı, müellifi FETÖ olan çoklu baro projesinin görüşmeleri dün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Adalet Komisyonu'nda başladı. Koltuğu ve ikbali için milleti bölüp parçalamaktan çekinmeyen sarayın kibirli adamı şimdi baroları parçalamaya hazırlanıyor.
Bu ülkede ilk defa Recep Tayyip Erdoğan'ın hükümetlerinde hakimlerin ve savcıların cübbelerine ilik açıldı, önlerine düğme dikildi. Yargıya yürütmenin başının önünde cübbe ilikletildi. Erdoğan şimdi de avukatlarımızın cübbelerine ilik açıp düğme dikmek istiyor. Kimin projesiyle? Bu ülkenin başına beraberce ördükleri çoraplar artık dillere düşen FETÖ'nün projesiyle. Sarayın kibirli başına soruyoruz, siz ak baroları kurma hayaliyle, kamu kuruluşu niteliğinde meslek kuruluşu olan baroları bölüp parçalarken, bu milletin kardeşliğine, birliğine ve bütünlüğüne kasteden terör örgütleri bu defa da baroları ele geçirirse ne yapacaksınız? Milletten bir kez daha af mı dileyeceksiniz? Açık söyleyeyim. Milletimiz nezdinde aldatma kotanız dolmuştur. Taşıyor. Önünü ardını düşünmeden attığınız adımların sonu milletimiz için hep kan, gözyaşı ve acı oldu. Yargılama, iddia ve savunma makamları adalet sisteminin üç sac ayağıdır. Bu üç unsur arasında halkımıza en yakın olanı da savunmadır. Avukattır. Avukatlar neyi savunur, kimi korur? Elbette milleti ve milletin hakkını. Barolar anayasamızın yüz otuz beşinci maddesine göre kamu kurumu niteliğinde meslek kuruluşudur. Bu nedenle de barolarımız anayasal güvence altındadır. Çoklu baro projesi avukatlara partilerine, etnik kimliğine, dini inancına göre cübbe dikme projesidir. Daha da önemlisi bu aziz vatanı bölme ve ihanet projesidir. Peki savunmanın da sarayın vesayeti altına girmesinden en çok kim zarar görecektir? Hukuk devleti zarar görecektir. Milletimizin hakkı, hukuku zarar görecektir. Ucube rejiminin muktedirleri ise millet karşısında daha da güçlenecektir. Hak arama imkanının kalmadığı yerde kimse iş yapmaz. Aş da olmaz, ekmek de olmaz. Milletimizin cebi hep boşalır. Çoklu baroyla parçalanmak istenen vatanın bütünlüğüdür. Milletimizin her türlü haksızlık, hukuksuzluk karşısında kendini savunabilme hakkıdır. Bitirilmek istenen milletimizin aşıdır, işidir, ekmeğidir. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak sarayın bu vesayet girişimi karşısında hak, hukuk, adalet diyerek dimdik durmaya devam edeceğiz. Bu arada dün gece yaşanan bir başka ayıba değinmeden geçmem de mümkün değil. Şu salgın döneminde daha bir hafta önce yirmi yedi saat Ankara'nın kapısında aç susuz bekletilen baro başkanları bu defa dün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kapısında sabaha kadar bekletildi.
Milletin savunma hakkını temsil eden ve anayasamızda kamu görevlisi olarak tanımlanan baro başkanlarımız dün millet iradesinin tecelligahı olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kapısından içeri alınmadı. Bu utanç sadece Ucube Saray hükümetine ait değildir. Türkiye Büyük Millet Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ve milletin hukukunu korumakla mükellef olan ama sarayın vesayetine alma, altına girmeyi tercih eden parlamentonun yöneticilerinin ve tabii yine buna destek veren iktidarın koalisyon ortaklarınındır. Değerli basın mensupları, Ucube Saray rejiminin vesayet projesi sadece milletimizin savunma hakkını gasp etmekte de kalmamıştır. Saray rejimi milletin haber alma özgürlüğü üzerinde kurduğu vesayeti her gün biraz daha pekiştirmek istiyor. Burada da sarayın kibirli başının had bildirme üslubu yine devreye giriyor. Bu ucube rejimin sopası da RTÜK. Ballı Yönetim Kurulu üyeliklerinin verildiği RTÜK Başkanı ve iktidar koalisyonunun seçtiği üyeler tam bir saray tetikçisi gibiler. Devlet yönetiminde böyle bir yozlaşma ne görüldü ne de yaşandı. En son en çok izlenen özgür kanallardan Tele bir ve Halk, Tele, Halk T V ekranlarının beş gün karartılmasına karar verdiler. Aslında karartılan ekranlar değil, halkımızın gerçekleri öğrenme hakkıdır. Değerli bir siyaset bilimci, gerçekleri terk etmek, özgürlüğü terk etmektir. Eğer hiçbir şey gerçek değilse her şey bir gösteriden ibarettir. Ve en göz alıcı gösteriyi cüzdanları en kabarık olanlar izler diyor. Saray rejimi gerçekleri yok etmek, çarpıtmak ve iktidar oyununu sürdürmek için ihale havuzlarıyla, kamu kaynaklarıyla, milyarlarca dolarla medya milyarlarca dolara medya imparatorlukları kurdu. Ama kurduğu bu kağıttan imparatorluklar millet nezdinde üç kuruşluk itibar görmedi. Gazete diye bastıkları kağıt parçaları kağıt mendil kadar değer bulmadı. Havuz kanalları izlenmiyor. Milletimiz gerçekleri terk etmemek için direniyor. Şimdi yeni yasaklarla, sansürlerle milletimizin bu direncine saldırıyorlar. Ama ne yaparsanız yapın, ne kadar saldırırsanız saldırın, milletimiz gerçekleri terk etmeyecektir. Attığınız her adımda, söylediğiniz her sözde, yaptığınız her işte millet sizi görüyor. Notunuzu veriyor, sandık geldiğinde de yerinizi gösterecek. Değerli basın mensupları, Ucube saray rejimi milletimizin ifade özgürlüğü üzerinde de vesayetini pekiştirmek istiyor. Milletin kendini özgürce ifade edebildiği tek bir mecra kaldı. O da sosyal medya.
Şimdi boyalı ve renkli medya üzerindeki vesayetini sosyal medyaya da genişletmek istiyor. Erdoğan tam bir hafta önce gençlerle yaptığı dijital toplantıda ihmal edilmeyecek kadar önemli bir mecra diyerek sosyal medyaya iltifatlar yağdırıyordu. Buna rağmen Erdoğan o toplantıda gençlerin dislikes tsunamisinden kurtulamadı. Gençler sana oy moy yok diyerek sandıktaki kaderine işaret etti. Erdoğan sosyal medyada gençlerden çalımı yiyince bak topu patlatırım ha diyen mızıkçı çocuklara dönüverdi. Bir densizin alçakça hakaretlerini bahane ederek sosyal medyayı topyekün kapatacağını söyledi. Yine millete had bildirme moduna geçti. Esra ve Berat Albayrak çiftinin uğradığı alçakça saldırıyı bu ülkedeki aklı başındaki herkes kınadı. Sarayın kibirli başının tüm kutuplaştırma, bölme gayretlerine rağmen milletimiz bu toprakların kadim değerlerine sahip çıktı. Elbette olması gereken buydu. Kaynağı ne olursa olsun, kimden gelirse gelsin, nefret diline itibar suikastlarına karşı ortak tutum, nefret diline ve itibar suikastlarına karşı ortak tutum alınmalıdır. Ama şu da bir gerçek. Sayın Meral Akşener, Sayın Canan Kaftancıoğlu, Sayın Başak Demirtaş ve toplum önündeki daha pek çok kadın için yeşil benekli troller sosyal medyada itibar suikastları düzenlerken neden bu kadar öfkelenmediniz? Had bildirmeye kalkmadınız Sayın Erdoğan? Hatta cüretkar bazı troller sizin siyasi hamleler yapmanız için zemir, zemin hazırladıklarını, sizin de bundan çok memnun olduğunuzu televizyonlarda itiraf ederlerken siz nerelerdeydiniz? İpleri boğazdaki bazı tuzu kuru yalı sahiplerinin elindeki trollere bir dakika deyip sesinizi neden yükseltmediniz? Bir tweette yer alan bu sakil resmin müellifi olan belediye meclis üyeniz hakkında ne yaptınız? Yoksa tek adam vesayet rejimini kurmak için bir lütuf olarak gördüğünüz on beş Temmuz hain darbe girişimi gibi bir kendini bilmez ahlaksızın edepsizliğini de sosyal medyada gençlerin ve milletin sesini kesmek için bir lütuf olarak mı gördünüz? Getireceğiniz yasaklar, sansürler bu milletin gerçeklerini değiştirecek mi? Yoksulluğu, işsizliği, hayat pahalılığını gizleyebilecek misiniz? Yasaklarla, tehditlerle gençleri susturabileceğinizi mi sanıyorsunuz? Hafta başında söyledim.
Aklı başında hiçbir iktidar ülkesinin geleceği olan gençlerle kavga etmez. Gençlerle ve teknolojiyle kavga eden iktidarlar sandıkta kendi tabutlarına çiviyi çakarlar. Bakın, sosyal medya ile ilgili tüm dünyada bir takım düzenlemeler yapılıyor. Bizde de yapılmalı. Ama bunu had bildirme edasıyla yaparsanız, bunu bir yasakçı zihniyetle yaparsanız, o zaman tüm milletimizin başta gençler olmak üzere öfkenizi, öfkesini üzerinize çekersiniz. Tekrar söylüyorum, ne yaparsanız yapın. Milletimiz attığınız her adımı, söylediğiniz her sözü, yaptığınız her işi görüyor. Notunuzu veriyor. Sandık geldiğinde de yerinizi gösterecek. Değerli basın mensupları, ucube saray rejimi aşımızı da işimizi de bitiriyor. Vesayetçi saray düzeninin işbaşı yapmasından bu yana geçen iki yılda iki milyon iki yüz seksen bir bin vatandaşımız işinden oldu. yüz milyar dolar gelirimiz cebimizden alındı. Market raflarında bebek maları, ma-, mamalarına sanki pahalı elektronik aletmiş gibi hırsızlık alarmı takılmaya başladı. Bebek maması ateş pahası olmuş. Bıraktık büyükleri, bebeklerimiz ne yiyip içecek? Biz bu ekonomiden başka, biz bugün bu ekonomiden başka neyi konuşacağız? Ama bunlar sarayın umurunda bile değil. O baroları, televizyonları, sosyal medyayı vesayeti altına alıp bebeğine ala-, mama alamayan işsiz anne babanın isyanını gizlemekle uğraşıyor. Bugün Haziran ayı enflasyon rakamları açıklandı. Aylık enflasyon yüzde birin üstünde. Bu mevcut fiyat seviyesi, fiyat serisindeki ikinci en yüksek Haziran ayı enflasyonu. Yılın ilk yarısında tüketici enflasyonu yüzde beş virgül sekiz. Son bir yılda yüzde on iki virgül altı. Bu arada sarayın talimatlı marketlerinden toplanan baskı altındaki gıda fiyatları da aylık olarak düşmüş. Ancak buna rağmen yıllık yüzde on üçe dayanan gıda ve alkolsüz içecekler enflasyonuyla bu alanda dünyada en yüksek enflasyonu olan ülkelerden biriyiz.